Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugünkü videoyu bu evde başlatıyorum. Çünkü şimdi biz markete çıkacağız hemen Uğur'la. Ee, sokağa çıkma yasağının gelmesinden bahsediyorlar yine. Yani buna her ne kadar inanmıyordu olsak yine de acaba mı diyoruz. Evde de bazı ufak tefek eksiklerimiz var. Hem o eksikleri gidip almak istiyoruz. Evdeki eksiklerimizi tamamlayalım. Hem de biraz böyle hani küçük de olsa biraz bir stok yapalım. Makarna, un vesaire de almamız gerekiyor. Ee, bu videoya markette devam etmeyi düşünüyorum. Eğer market çok kalabalık değilse, e, çekebileceğim bir alan varsa bugün Ramazan'ın ilk günü biliyorsunuz. Ben boş olduğunu tahmin ediyorum. Çoğu kişi çünkü oruca kalktığı için şu anda markete çıkış olmayacağını tahmin ettim. Yine de orada görüşürüz. Ee, biz şimdi hazırlanalım. Çınar Deniz anneannesine bırakacağız. Anneannesine kalacak. O hemen yan dairede. Biz direkt market alışverişine gideceğiz. Markette görüşürüz o zaman. Şimdi markete geldik. Ama dolaplar bomboş. Hiçbir şey kalmamış. Şaka gibi.
Kapanma olacak ya, ondan herkes bitirmiş her şeyi.
Hiçbir şey yok.
Tavuk alacaktık biz.
Tavuk alacaktık, et alacaktık, kıyma alacaktık. Hiçbir şey kalmamış.
Evet, gördüğünüz gibi kalanlar bunlar.
Bomboş. O zaman ilerleyelim. Yapacak bir şey yok.
İlerleyelim. Şoka falan bakarız aşkım.
Olmadı. Kıymayı kasaptan alırız. Kasapta kalmıştır.
Aynen.
Sucuk almayalım değil mi? Vardı sucuğumuz buzlukta.
Sucuğumuz var.
Yine o kadar kapanma olmaz.
İnşallah.
Bir şey diyeceğim. Çayımız var aslında. Yani kavanozda var. Biraz da pakette var. Yeter herhalde değil mi?
Yeter herhalde ya.
Yetmezse sonra alırız. Sen listeyi bana ver.
Al şu listeyi.
Yumurta, peynir. Yoğurt önce oradan gidelim.
Değil mi?
Şuradan bir yumurta alayım. Şuradan yoğurt alalım. Yoğurt şöyle büyük alsak bir tane yeter.
Yani
Abur cubur alalım mı?
alalım.
Hadi gel.
Gelmişken abur cubur olmadan olmaz.
Ne alalım? Süt kaymaklıdan var mı ki? Var.
Bak, sütlü kaymaklıdan al.
Şu kurabiye görüp görebileceğiniz en lezzetli kurabiye. Çok güzel. Bir tane bundan alalım.
Hoşbeş alalım bir tane.
Tamam.
Gerçi çilekli almayalım.
Benim sevdiğim çakma bisküvilerden alalım.
Çakma hanım eller.
Çok seviyorum ama bunu hanım ellerden daha lezzetli. Şu iki tane şöyle aldım. Bir tane probis alayım.
Aha.
Bunu da çok severim. Yeter mi? Yeter değil mi?
Yeter ya.
Akşamları canımız istiyor ya. Süt alacağım. Ha bir de peynir alacağız.
Evet.
Alalım şuradan.
İki tane alıyorum.
İki tane yeter.
Bence de yeter. Peynirini alalım. Şu top peynirden alalım bir tane.
Al.
Bu lezzetli, güzel oluyor. Süzme mi alalım bir de o? Ne alalım? Tulum mu alalım, süzme mi alalım?
Tulum alalım da tulumun turuncusu vardı. İzmir tulum.
Bundan almadık mı biz en son?
Yok. Şuralarda bakalım. İzmir tulum diye aldıydım.
Alayım mı bunu?
Al onu hadi al. Diğeri yok.
Makarna alacağız, sıvı yağ alacağız. Bu ayçiçek yağının fiyatı altmış iki lira elli kuruş olmuş. Bir tane erişte alalım.
Al.
İlerliyorum.
Nerede?
Nohut da alayım mı? Nohut fasulye.
Al.
Kuru fasulye yerine nohut yeriz biz. Makarna al, kafam karıştı ya. Böyle.
Tel şehri alayım mı?
Tel şehriyemiz var sanki evde. Bakmadan almayalım. Bir ara çok stoklamıştık ya biz.
Evet.
Makarna, piyonk makarna iki yirmi iki.
iki yirmi beş.
Cardella'nın Filiz'inki üç kırk beş.
Filizler pahalı. Kardella al.
Cardella alalım. Filiz daha pahalı. Spagetti alıyorum.
Tamam.
İki pakette spagetti aldım. Bir de senin şey istiyor musun?
Yok, gerek yok ona ya.
Neydi bunun adı?
Çok.
Ben söyleyemedim.
Tagliatelle.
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 Söyleyemedim.
Şurada görüntüsü var arkadaşlar.
Şu. Ben sevmedim.
Yani.
Bir dakika dönelim.
Kırmızı mercimek,
Yok.
yeşil mercimek, kuru fasulye,
Onlardan da var. Var.
bulgur alacaktık.
Bulgur alalım. Bir tane al.
Köftelik
Yok, ona gerek yok şimdilik.
pirincimiz var. Değil mi?
Ne?
Pirinç var.
Evet. Listeye bakacağım. Kıyma, yumurta, peynir, yoğurt, süt, makarna, un alacağız. Karabiber alacağız bir de. Un ve karabiber kaldı.
Tamam. Mayalarımız var.
Maya var, kabartma tozu da var evde.
Puding alalım mı? Tatlı canımız çektiğinde puding yaparız.
Tamam, yaparız.
Heh.
Hadi ver ver yaparız.
Milkshake'lerden var mı? Var.
Var.
İstiyor musun?
Evet.
Bu aşırı lezzetli. Çilekli mi alayım?
Çilekli.
İsmail'e muzlu alıyorum.
Aa, o çilekli yiyemiyor.
Alerjisi var.
Un alalım iki kilo.
Un iki kiloluk alıyorum. Benim saklama kaplarım ikişer kiloluk, ikişer kiloluk. iki kiloluk evde açılmamış vardı. Bir iki kilo daha alıyorum. Bir de karabiberim yok. Resmen sodayı çıkaramadım.
Evet. Zor oldu ama başardım.
Bir tane de şöyle avşar aldım.
Evet.
Şöyle takımlar gelmiş. Bak bebek takımları.
Hmm.
Ay, çay tabakları var bak, çok güzel. Melaminmiş bunlar. Ay Uğur çok güzeller. Burada böyle aktüel ürünler var. Aslında un koymak için bu çok mantıklı.
Ne kadarmış?
Bozuk galiba. Bilmiyorum da bozuk sanırım.
Yok.
Değil mi? Unu içine koyacağım. Alacaksın, çıkaracağım. Kek kalıpları gelmiş.
Posta kutusu var. Lazım bana.
Saçma. Kadayıflar var bak.
Evet. Şey de var.
Kadayıf sever misin? Alayım mı?
Olur.
Ha, baklava alacaktık. Al baklavayı. Annem söylemişti. Buranın baklavası çok güzelmiş.
Bir de bunun şeyi var.
Ne kadarmış? Kuru baklava. yirmi bir doksan.
yirmi doksan.
Neyi var?
Yani hala kaldım bilmiyorum da şerbetlenmişi var.
Yok, biz şerbetleyeceğiz.
Ha.
Al ondan. Bir de kadayıf alayım ya. beş doksan beş.
Ha.
Evde şerbetleriz. Biz güllaç sevmiyoruz.
Evet.
Başka bir şey alacağım. Şurada indirimli deterjanlar var. Onlara bir bakalım.
Bakalım.
Ne kadarmış ki bu ikili cif?
Burada. yirmi lira.
Aynı. Bir şey değişmiyor ki.
Yani
Fırsat paketi falan değil. Aynı.
çamaşır suyu iki doksan beşe düşüyor.
Çamaşır suyu alabiliriz bir tane. Her zaman kullanılan şey.
Ha. Yumuşatıcımız var mıydı?
Yumuşatıcımız var. Ne makinelmiş? Çok yumuşatıcı mı bunlar da? Hı hı.
Orhan Bey kaçta? Ben deterjana dayanamam da almayacağım.
Makine temizleyici.
Ha, bir tane sıvı sabun alalım.
Tamam.
Makine temizleyici alalım bir tane. Finish'in.
Bulaşık makinesi için.
Bunlardan de.
Şöyle mi alayım, küçük mü alayım? Büyük mü alalım?
Büyük de alabiliriz.
Şeyimiz var.
Viking'in de varmış bak. Neyli bu?
Sıvı sabun.
Beyaz sabun istemiyorum. Alerji yaptı bize tamponun beyaz sabunu.
O da Okyanus parfümüdür.
Bir dakika ben bir koklayayım.
Koku alabiliyor mu maskeden?
Maskeden pek koku alamadım.
<laughs>
Ama güzel gibi.
Güzel gibi. Al.
Bu ne kadarmış? Tam ucuz, bu daha ucuz.
on üç.
Bunu aldım.
Tamam, o da parfümleri alamıyoruz evimize.
Bebek olduğu için. Başka bir şey almayacağız burada.
Başka da bir şey yok. Evet.
Şöyle bir turlayayım şurayı da. Evet, şimdi biz kasaya gidelim. Aldıklarımızı kasadan geçirelim. Evde tekrardan görüşürüz. Eve gidemiyoruz çünkü ben ehliyet aldım ama araba kullanmıyorum. Yani ehliyet aldığımda yedi buçuk aylık hamileydim. Ee, o yüzden bir kere kullanabildim arabayı. Onda da kaldırıma çıktım. Sonra işte yok erken doğurursun, aman korkarsın falan dediler. O yüzden ben araba kullanamadım bir türlü. Of, şu maskemi açayım. Şimdi Çınar'ı anneannesine bırakmışken hazır mama da bıraktık yanında. Uğur dedi ki hazır arabayla çıkmışken sen birkaç tur at, biraz alış. Şimdi ama boş bir alana <laughs> gidiyoruz. Yine de korkuyorum <laughs> trafiğe çıkmaya. O yüzden boş bir yerde ben birkaç tur arabayla döneceğim. Ondan sonra eve gideceğiz. İnşallah yapabilirim. Ne düşünüyorsun aşkım, sence yapar mıyım?
Yaparsın ya.
Yapamayabilirim.
Yaparsın yaparsın.
<laughs> Neyse biz gidelim, ben biraz araba kullanayım hadi. <laughs> Yolların ustasıyım, doğum günü pastasıyım.
Evet.
Kaçla gidiyorum ben? Altıyla gidiyorum.
<laughs> Al, olsun. O da bir başarı.
O da bir başarı bence de. Ya şuradan geçebilir miyim acaba? Geçebilirsem eve kadar götürürüm ben bu arabayı. Ya eve kadar değil de Mahmut abinin oraya kadar çıkarırım.
Yani oradan geçmek biraz sıkıntı olabilir.
Orada koy, arabayı bek durabileceğimiz bir yer var mı? Çıkayım mı yola?
Çık.
En kötü debriyaj fren yaparım.
Ee,
Zaten azıcık yavaş gidiyorum yani.
aynen öyle. Çok hızlı gitmiyoruz. Gelen yok buradan, buradan da yok.
Yani ehliyeti tekte aldım. O kadar da süreyim yani.
Birazcık gaza bas.
Ayna hiç benlik değil ama şu an aynaları kendime göre ayarlamadığım için arkamı hiç görmüyorum.
Arkadan gelen yok, ben bakıyorum.
Ben de şeyden görüyorum, dikiz aynasından baktım. Şu ikili işaretini orada bırakayım mı sana?
Olur. Debriyaj, fren,
Tamam canım, o kadar biliyoruz herhalde.
boşal. Tamam, el freni çek.
Orada bir yer vardı. Ben oradan korkuyorum. Yol daralıyor. İki tarafı da böyle dere gibi bir yer. Oradan korktuğum için Uğur oradan beni geçirecek. Ben sonra bizim mahalleye kadar geri gideceğim. Vallahi başardım. Bizim ay <laughs> bizim mahalleye kadar getirdim arabayı. <laughs> Ama bizim evin burası biraz yokuş. Hiç yokuş çıkmadım arabayla bu kadar çok. Bir de park etmede sıkıntı yaşayabilirim. Apartmanın çok dolu oluyor park yeri. Mahalle aralarına aralara böyle giriyoruz. Ondan ben aşma, yokuşun aşağısına kadar arabayı getirdim. Orada Uğur'a teslim ettim. Şimdi bizi eve Uğur çıkarıyor. Gördüğünüz gibi yokuş çıktığımız için zıpırı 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 öyle çıkıyoruz. Oğluşumun yanına gidiyorum. Oğlumu özledim. Bir saat on beş dakikadır ayrıyız. Anneciğim. Oğlum. Bizi özledin mi? Özlemedin mi?
Şu kadar kaldı annem, valla yediremedim ilaç var diye.
Tamam, yememiş. Mamayı da bitirmemişiz. Çünkü annemizi emdik emdik emdik. Bir de hıçkırık tuttu. Bir daha emdik. Göbeğimiz şişti. Anneannemiz şimdi altımızı değiştirecek. Anne sonra Çınar'ı emcirecek. Hadi bir kerecik gül.
Babana ne oyunlar yaptı, ne şeblikler yaptı bir gör.
Sen anneanneyle oyun mu oynadın?
Bahçeye çıkardım geri oğlumu.
Babam. Götünü mü açtılar yine senin? Isırayım mı götünü?
Hı?
Ha?
Nasıl bakıyor babasına?
Isırayım mı? Ha? Eh. Ne yaptın bir şey? Ah işiyor.
İşedi. <laughs>
İşiyor.
Evet, market alışverişimizi bitirdik. Eve geldik. Oğlumun yanına gittim. Onu gördüğünüz zaten anneannesindeydi. Ee, Çınar Deniz'in altını değiştirdik. Karnını doyurduk bir güzel. Şimdi onu tekrar anneannesine bıraktım. Marketten aldıklarımızı böyle çıkardım poşetlerinden. Şimdi bunları yerlerine yerleştireceğim önce. Bir de baklava almıştık. Gazioğlu'nun baklavası. Bir de bu baklavayı yapacağım ben şimdi. Bir deneyelim bakalım nasıl oluyor. Ben birkaç yerde gördüm bunu. Ee, çok lezzetli olduğundan bahsetmişler. Babamın arkadaşı da alıyormuş galiba. Annem de duymuş bunu daha önce. Annem de çok güzel falan demişti. Denk gelmişken aldım ben de. Bir deneyeyim bakalım. Ee, ambalajdan çıkardıktan sonra sekiz dakika ısınmaya bırakınız diyor.
Ve şerbet yapacağız. Yani önce fırına koyacakmışız. Fırında biraz ısıtacakmışız bunu. Bu da sıcak olacak. Şerbet de sıcak olacak. İkisi sıcakken içine dökecekmişiz. Bir deneyeyim bakalım ben bunu. Baklava yaptıktan sonra size gösteririm. Baklavayı da görmüş olursunuz en azından. Ben şimdi hemen baklavamın şerbetini hazırlayayım.
Hazırlayayım.
Baklavanın tarifini okudum. Ee, içerisinde bir su bardağı suyun içerisine iki su bardağı şeker konularak şerbet hazırlanacağı yazıyor. Ee, baklavayı fırına koyuyorsunuz. Baklava bir sekiz dakika ısınıyor. Zaten kızarmış baklava bu. Bir sekiz dakika kadar fırında sıcaklanıyor. Ee, daha sonra şerbeti de pişiriyorsunuz. Şerbetin pişmesine yakın bir iki damla da limon damlatıyorsunuz, damlatıyorsunuz içine. Şekerlenmemesi için sanırım. Ee, ondan sonra baklava da sıcakken, şerbet de sıcakken üzerine döküyorsunuz ve çekmesini bekliyorsunuz. Bu çekip soğuduktan sonra da servis yapabiliyormuşuz. Bu şekilde yazıyor. Ben şimdi bir deneyeyim bakalım. Ve baklavamızı şerbetlemeye geçiyoruz. Şimdi cos diye bir ses çıkacak muhtemelen. Duydunuz mu sesi? Ve bim baklavası hazır. Bim'den aldığım baklavayı da hazırladım, şerbetledim. Ee, bunu artık akşam yemeğinden sonra yiyeceğiz. Hala çok sıcak zaten. Ee, soğuyup şerbetini çekmesini bekleyeceğim şimdi bunun. Bugünlük bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Emine Şimşek Yazımcı Instagram adresi. Tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.